Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Murder vs Şerif oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an oyundayız. Bakıyoruz arkadaşlar. Var mı?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hafsa da yanımda da. Şimdi bekliyoruz. Oyun bayağı kızıştı. İşte Allah, bu kız beni kira almış.
Ben de geliyorum Burak şerif olarak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Hafsa da Şerif. Şimdi ben de senin yanındayım. Hafsa buradasın. Sen mi aldın? Aa, ben aldım Lila'yı.
Ben de birini öldürdüm.
Arada kaynamış bak bu Lila'ya.
Aa, geldi geldi geldi.
O arkadan geldi, beni öldürdü. Arkadaşlar maalesef öldüm. İşte bir ara arkadaşlar bizim takipçimiz girdi oyuna.
Şerifler çok güçlü abi.
Hafsa bir ara onunla konuştu arkadaşlar, video çekelim dedi. Ben de şu an ona...
Aa, kızı vurdum.
Tamam, aferin. Hafsa gel. Şimdi beni takip et Hafsa, onların mekanına gidelim. Direkt öldürdüklerinde... Aa, şurada bir adam var çocuk. Gel Hafsa, beni takip et. Geliyor musun Hafsa?
Geliyorum, neredesin?
Aşağı atla. Gel bak gel. Onların mekanını ben biliyorum. Baskın yapıyorum. Allah, bu kız bizden.
Şu kız şerif şerif.
Sen geliyor musun?
Tanıyorum onu.
Tamam gel.
Burası değil mi doğdukları yer?
Burada.
Ha, tamam, bu da şerif.
Bizden. Burası dur. Biraz daha gideceğiz.
Burada biri.
Dur, burası değil. Gel gel gel. Onlar tam bizim arka tarafımıza, bak burada. Hafsa bak, spawn'a yaklaşınca öleceksin. Yaklaşma diyor. Ha, şuradan ateş edebiliriz. Doğdu mesela. Ateş et. Uf, kız direkt bana vurdu. Tipe bak. Artist yapıyor bir de. Neyse arkadaş. Hafsa öldün mü?
Yok, hayatta.
Tamam.
Öldüm.
Bir Kuzey gelmiş buraya be. Kuzey dostum. Dostum gelme Kuzey. İşte bu bizim takipçimiz hep beni kesiyor ha. Biz arkadaşlar oyuna girmeden önce şey oldu. Hep beni kesiyor kız. Nedir beni öldürmek için? Bak bu Hafsa al o Kuzey'i. Heh, aldık.
Aldım. Çok güçlüyüz abi ya.
İşte bizim takım var ya, pro. Kaç kişiyiz? Bayağı kalabalığız.
Biri ölüyor yalnız aşağı inek.
Ben aşağıda aldım. Mekanı basıyoruz Hafsa. Birazdan şu mekanına gideceğiz. Şurada zaten mekanlar.
Aa, orada var. Kral bir çocuk var orada.
Kral çocuğu alırsak var ya harika olur.
O şerif ya. Şerif değil mi o?
Bakayım. Ne o zaman? O şerifmiş harbi.
Şu kız murder. Değermişim yok değilmiş o da.
Oo, merkez. Şurada karşıda doğdu.
Şerif.
Alın şunu. Aa, kız geldi.
Aa, kız kız kız.
Alın şunu. Ha, almışız.
O kız öldü. Diğer kız da öldü.
Lia da gitti. Tamam. Harika oynuyoruz. Ben şu şeyi açtım arkadaşlar. Böyle ateş etsem daha iyi mi? Bilmiyorum.
Aa, geliyor geliyor, arkadan geliyor. Aa, beni öldürdüler.
Kral çocuk da burada saklanıyor. Aferin.
Bu ne be çocuk bana? Bizim şeriflerin mekanı değil mi burası?
Yok, biraz daha arka taraf burası.
Nerede onların mekanı? Ben basacağım.
Bak orada. Çok fırlatıyor tamam.
Kızlar geldik şimdi bunların mekanını bir basalım. İşte oyun güzel bir oyuna benziyor.
Ay pardon.
Aslan öldü.
Niye çabuk geliyorsun ya?
O bu Emre Pro çok iyi oynuyor. O da ölmüş de. Çocuğun kaç kilo var? Bayağı öldürdü ha hepimizi. Hafsa bu tipine bak, noob tipim var.
Benim de anlamadım.
<laughs> Noob olmuş. Hafsa ne yaptın? Öldürdüler mi seni?
Reset çek.
Ha iyi.
Bunu anlamadım. Heh, kendi tipime geldim ya.
Hafsa noob. Noobsun. Kuzey'e bak ya. Bu Kuzey var ya. Onu bir öldüreceğim ama.
Herkes orada.
Ben de mekanlarına gidiyorum. Allah Allah. Haydi bizim kral da var ya, iyi duruyor ha. Hep orada saklanıyor. Bakayım kaç kilo var? 33 bayağı almış o Mustafa. Uf güzel kaçıyoruz. Ne oluyor?
Kapışma var bak, ne yapıyorsun?
Ortaya
Murder'ların mekanı orası. Şu an kapışıyoruz.
biliyorum. O Kuzey. Kuzey alın ya. Hep beni alıyor çocuk. Bizim takipçi bayağı çılgın işte, sormayın. Bizim takipçimizlerimiz çılgın olur.
Ha, çocuk geliyor bize doğru.
İşte bakıyorum kimler var diye.
Öldürdüm.
Ses geldi. Oy! Ben öldürdüm. <laughs> Adamlar. Of, orada birisi var. Onu alırım ha.
Bu geliyor, öldü zaten. Aa, bu da şerif, tamam, sorun yok.
Burada onu.
Burası murder'ların mekanı. Bak bir çocuk doğdu orada. Aa, oradalar. Ne oldu?
İşte ve oyun bitti.
Ne oldu?
Kim?
Kim kazandı?
Bakalım bak şu çocuk kazandı. Bir şerif olan. Güzel oynamış. Mustafa.
Ha, bu kral olan çocuk değil mi zaten?
Hı hı. Krallar kazanıyor zaten. Gel şimdi harita seçelim. Arkadaşlar. Ne seçelim, ne seçelim, ne seçelim.
Herkes buraya gitmiş. Biz de oraya gidelim. Ay orası korkunça benziyor. Ben şuraya gidelim.
Burası daha iyiydi. Neyse arkadaşlar şimdi biz oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar şu an biz girdik oyuna. Allah'ım o şerif değil miydi? Ben rüya mı görüyorum arkadaşlar bu sefer? Murder'ım ama benim bıçağım gelmedi. Bir beni öldürün. Lütfen beni öldürün. Aferin. Arkadaşlar kıza da şey kastım. Aferin beni öldürdün. Büyük başarı. Ah, geldi bıçağım. Şimdi bittiniz. Ah. Ya Allah. Hafsa. Hafsa. Gittim mi kanka? Allah Hafsa beni aldı artık.
Aa, sen beni ne sandın?
Ben bıçak fırlatmayı çözemedim. Yoksa alırdım da seni. Bıçak fırlatma nasıl yapılıyor onu anlamadım tam.
Ama geldi çocuk.
O turbo arkadan geliyor ya. Kıza bak. Artist. Abi bunlar mekanımızı bastılar ha. Bu bıçak fırlatmayı bir çözemedim. Aslında nasıl bıçak fırlatıyorsun? Sen oynadın ya.
Öyle. Şuna basıyorum. Slash.
Böyle mi? Tamam. İyiymiş. Çözdüğüm iyi oldu. Lazım olabilir. Oh, alamadım kızı ya. Abi bunlar çok iyi. Mekanımızın dibindesiniz. Hatta mekanımızın yanına gelip ateş eden bir an var.
Biz mekanımızda dolaşıyoruz.
Tamam güzel, o gitti.
Öyle.
Allah'ım kızı alamıyorum bir türlü ya. Bunlar pro'ya döndü. Keşke ben de murder olaydık. Mekanımızın dibinde dolaşıp beni öldürüyorlar. Şimdi arkadaşlar şimdi pro olma zamanı artık. Noobluk yeterli bu kadar. Ben bu bıçak fırlatmayı çözüyorum. Oha bak şimdi. Oğlum ne ara beni öldürdün? Olsa ne yapıyorsunuz siz? Fazla mı coştunuz?
Hepsini sen sandım.
Ah, bıçak fırlatmayalım.
Çocuk var.
Kaçıyorum yine beni duvarın arkasından kesiyorlar abi. Buna coştunuz. 0 kilo alabildim.
Ama herkes araya kaynıyor. Kalka çekil şuradan kalka.
Of, artık kim gelirse ateş ediyor. Abi bir türlü alamadım bir türlü. Abi duvarın arkasından kesiyor bu kız beni. Harbi bu kız biraz fazla. Sen içeri mi girdin?
Ha doğru içeri girdim biraz. Ama arkadan bir çocuk geldi beni öldürdü.
İşte şimdi pro olma zamanı.
Mekanınıza saldırı yaptı da sorma.
Biraz pro olma zamanı şimdi.
Niye sessiz söylüyorsun sen ya?
Yallah. Dedim yine kesti. Allah'tan kız da gitti. Proyuz.
Öldüm.
Ben arkadaşlar bıçağımı çıkarıp harbi dalacağım. Bıçak fırlatmakla gitmiyor bunlar. Böyle illa dalacaksınız. Selam krallar. Beni kesemezsiniz. Ben çünkü proyum. Ben şimdi bir bıçağımı fırlatırım. Görürsün. Oh. Arkadaşlar şimdi kaçalım. O arkadan geliyor. Allah ölüyordum az kalsın. Evet. Allah. Soso'ya bak. Bu kim? Aa, ne oluyor?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an Allah ne oluyor? Ben şöyle bıçağı fırlatmam lazım. İşte bazı buradan sızıyor. Bakayım sizin mekana buradan gidiş var mı? Kız bana öğretti de ondan dedim. Allah varmış. Ödüm koptu.
<laughs> Orası bizim mekanın yakınlarda değil miydi?
<laughs> Varmış. Evet işte ben de oradan sizin mekana dalacaktım.
Mekanın koridoru.
Gelen ölüyor vallahi, çok kalabalık ha.
Burada
Boşuna kaşınmayın.
çok da kavlamamışsınız ki. Herkes çok da pro değilsiniz yani şu an. Neyse ben şu mekana basayım çünkü onların hepsi öldü. Şimdi karşılaşacağız birazdan. Of, çocuk alıyor, adamsın dostum. Şimdi ben de geliyorum. Hadi biz mekana dalıyoruz şimdi. Baya dostum.
Bizim mekanın tarafı daha büyük sanırsam. Sen ne yapıyorsun sen bakayım?
Oradan ne güzel ateş öldürmüştüm birisini. Arkadaşlar en azından bir kilo aldım. Oradan gelmiştim sizin mekana, artist yapıyordum. Ya ne sandım? Allah'ım bunlar coştular. Neyse ben şuradan mekanlarını dalacağım şimdi arkadaşlar. Görecekler onlar. Allah. Gelen ölüyor. Sosu aldı beni abicim. Kaç kişisiniz? Evet arkadaşlar şu an mekanlarına bayağı yaklaştım. Kız bana şu an. Ateş et ve unut arkanı dönme git yaranı. Allah öldüm. Artist yapıyordum. <laughs> Mustafa Sandal'ın şarkısıyla dalışa geçen ben ama herkes ölüyor ha. Şimdi mekan basma sırası bizde mi yoksa? Hadi beyler basın. Beyler basın abi basın. Selamünaleyküm. Bu çocuk kral oldu. Hafsa sen de beni öldürüp öldürüp duruyor. Artist hareket, bir de hareket yapıyor ya öldürdüğünde. Durun.
Bakayım sen beni nasıl sandın?
Of, çok artist konuşuyorsun Hafsa. Biraz fazla mı artist konuşuyorsun? İşte bir tane Soso diye bir kız var. Onun arkadaşı var galiba, anlamadım. Aldım bunu. Yine Hafsa öldürdü. Hafsa da öldü.
Olsun ben her seni öldürüyorum. Aslında gıcıklığım değil arkadaşlar. Önüme çıkıyor, ben de öldürüyorum. Böyle bir şey işte.
Şuradan bir tepeye çıkacağım. Onları öldürmem lazım abi. Olmuyor böyle. Hep bir karşımdasınız sen. Burada bu kız da pusuyor. Bu mekanı biz basmışız ha. Sizin mekanın kapısındayız. Selam. Alamadım onu. Kapıda duruyorum. Oyun delisi Zeynep. Ada bak. Bu yine takipçi çıktı arkadaşlar galiba. Bilmiyorum, anlamıyorum.
Saldır. İşte bu.
Şu slash modunu alayım da şimdi basacağım mekanlarını.
Biz mekanı basmaya gidiyoruz. Hadi. Bırak burada. Aha.
İşte pusarak oynuyorum artık. Böyle mecbur oynadım. Ama yine bu kız alıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz bence videoyu burada bitirelim. Bayağı uzun videomuz olacak böyle giderse.
Aa, ben kralım.
Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar. Ben şu kızı bir öldürüp gideceğim. Beni öldüre öldüre kral oldu. Heh, neyse onun delisi Zeynep oldu. Ben şunu bir pusacağım, bak orada duruyor. Oyun delisiymiş bir de. Başlarım senin deline. Buglem olmuş bizden de. Öldürmüş demek.
Attım oraya.
Aman ne oluyor be? Birini öldürüyorum, bir kendimi ölüyorum, anlamıyorum. Çok fena.
Biz proyuz. Yani sandım.
Ama siz de ölüyorsunuz yani, hiç ölmeyeniniz değil öyle artık.
Abi, ne, evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirelim. Ben yoksa böyle giderse var ya hep öleceğim. Bakayım ben Hafsa Şerif olarak bayağı iyi de. Ben neredeyim abiciğim? Ben de yükseklerdeyim. 7 kalmışım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.